Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir akrilik boya çalışması yapacağız. Hadi başlayalım. Hangi boyayı kullanırsanız kullanın, İlk önce resmin taslağını yaparak başlayın. Mavi ile beyazı karıştırarak elde ettiğim açık mavi renkle öncelikle gökyüzünü boyayarak başlıyorum. Gökyüzündeki kızıllığı belli etmek için kırmızı ile beyazı karıştırarak elde ettiğim pembe renkle boyuyorum. Bu resimde bir lavanta tarlası yapıyorum. Resmi sol üst köşede görebilirsiniz. Dağ yamacı boyunca bulunan tarlaları rengarenk boyuyorum. Bu videoda kullandığım bütün malzemelere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bir resmi yaparken her zaman birebir aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan o resmi yaparken mutlu olmanız. Bu yüzden birebir aynısı olmak zorunda değil. Lavantaların rengini oluşturduğum kısmı kamera çekmemiş. O nedenle buradan anlatacağım. Biraz mavi ve kırmızı karıştırarak mor renk elde ediyoruz. Mavi %60 ya da 70 oranında, kırmızı ise %40-45 oranlarında. Biraz da beyaz katarak bu rengi elde ediyoruz. Birebir aynı renk tutmak zorunda değil. Bu şekilde katman katman önce mor renk, ardından aralara siyah boya katıyorum. Üst kısımları biraz daha açık renge boyuyorum. Alt tarafta otların olduğu yeri palette kalan boyalarla karışık olarak boyayabilirsiniz. Bu resimde ön tarafta ahşap bir kütük var. Alt taraftaki gölü ise yine açık bir maviye boyuyorum.
Buradaki renk karışımlarını belli bir noktadan sonra göz kararı oluşturabilirsiniz. Resme başlamak için her şeyi bilmek gerekmez. Resim yaptıkça bazı şeyleri öğrenirsiniz. Önemli olan bir adım atmak ve bu doğrultuda ilerlemektir. Yaptığınız her resim güzel olmayabilir. Ama zaten her resim güzeldir diyemeyiz. Bu sadece bizim gözümüzden gördüklerimizle ilgilidir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.